Selam gençler, hepiniz Sorunsuz Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben İhsan Gökçecik. Arkadaşlar, MİKROORİJİNAL yayınlarına ait T Y T Fizik Soru Bankası'nın çözümleriyle devam ediyoruz. Hareket ünitesinin yedinci testindeyiz. Haydi bakalım yedinci testte neler var? Birinci sorumuzla başlayalım. Doğrusal yolda hareket eden K ve L araçlarına ait konum zaman grafikleri şekilde verilmiştir. Buna göre bu araçların hareketleriyle ilgili bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Dikkat edin arkadaşlar. Konum zaman grafiği. Neydi kural? Konum zaman grafiğinin, hatırlarsanız X ve A vardı. Konum zaman grafiğinden hıza geçmek istiyorsak ne almalıydık? Eğim almalıydık. Yani biz cismin hızını buradan bulabiliyorduk. Peki burada bakarsak sıfır T zaman aralığında, bakın şöyle biraz yaklaştırayım görmeniz için. Şöyle yapalım. sıfır T zaman aralığında benim bu grafiğimin eğimi şuradaki açıyla buradaki açı, buradaki açı, buradaki açı, bunlar birbirlerine eşit. Ne demek o zaman? Eğim eşit demek. Eğimin eşit olması hızın sabit olduğu anlamına gelir. O zaman burada grafiğimizin bu aralığında K aracı sabit hızla hareket etmiş. Peki sabit hızla hareket ederken hangi yöne doğru hareket etmiş arkadaşlar? Bakın sıfır konumundan nereye gelmiş? X konumuna. O zaman artı yönde hareket etmiş. Sonra bu aralıkta ise K aracı beklemiş, beklemiş, beklemiş. Yani burada K aracı durmuş arkadaşlar. Peki L aracına bakalım şimdi. L aracının eğimi hep sabit mi hareket boyunca? Evet, sabit. Peki o zaman L aracı için şunu yazacağız. L aracı sabit hızla hareket etmiş. Sabit hızla hareket etmiş. Peki hangi yönde? Aferin sana. Sıfırdan eksi x'e mi geldi? Eksi iki x'e mi geldi? O zaman eksi yönde hareket etmiş demektir. Yani şöyle bir durum sergilemiş. Bakın. <clears throat> L aracı zaten hiç yön değiştirmemiş. L aracı sıfırdan, burası sıfır olduğunu düşünürsek, L aracı buradan hareket etmiş ta ki nereye kadar? Eksi iki x'e kadar. K aracı ise buradan hareket etmiş yine. K aracı buradan hareket etmiş. Ancak artı x'e geldiğinde durmuş ve burada kalmış. K aracı burada kalmış. Peki şimdi sorumuzun öncülleri ne diyor ona bakalım. Birinci öncülümüz sıfır T zaman aralığında araçlar zıt yönde hareket etmiştir. Doğru dedik. Biri artı yönde, biri eksi yönde. sıfır T zaman aralığında araçların yer değiştirmeleri eşittir. Bak düşme arkadaşım. Yer değiştirme nasıl bir nicelikti? Yer değiştirme vektörel bir nicelikti. O zaman sen burada neye bakmak zorundasın? Yöne bakmak zorundasın. Yönleri aynı mı bunların? Tabii ki hayır. O zaman aynı yönde olmadıkları için yer değiştirmeleri eşittir diyemeyiz. İkinci durumu, üçüncü öncülümüze bakarsak T iki T zaman aralığında K aracı durmaktadır. Evet, bu aralıkta ise K aracı ne yaptı arkadaşlar? Durdu. Bu öncül de doğru, bu öncül de doğru. Doğru cevabımız ne olacaktır? C seçeneği olmalıdır.
Geldim ikinci soruma. Bakalım ne diyor? Bir araç doğrusal bir yolda ilerlemektedir. Araç on saniye boyunca beş metre bölü saniye sabit süratle batı yönünde hareket ettikten hemen sonra. Şimdi bunu bir çizelim önce. Ee, soru oraya doğru gidiyor çünkü bakın. Ne yaptı? on saniye boyunca beş metre bölü saniyelik sabit süratle batı yönünde ilerledi. Şimdi burada neye dikkat edeceksin? Öncelikle dikkat etmen gereken şey şu arkadaşlar. Sabit sürat diyor. Sabit süratle kullanmam, kullanmam gereken formülüm nedir? Şurayı temizleyelim. X eşittir V çarpı T bağıntısını kullanmam gerekir. O zaman ben birinci durumda ee, ne kadar yol aldım ona bakacağım. Tabii ki hızım, süratim beşmiş. on saniyede ne yapar burası arkadaşlar? elli metre. Ne yaptım? elli metre ne yönde gideceğim? Bakın elli metre batı yönünde gittim. Şurası elli metre. Peki sonra diyor hemen sonra yirmi saniye boyunca on metre bölü saniye sabit süratle. Yine yirmi saniye boyunca sabit süratle hareket ediyor. O zaman yirmi çarpı pardon şöyle yapalım. Süratimiz ne çünkü? Şunu temiz, niye temizlemedi? Heh, şöyle yaptık. Ee, sağ, sağ, süratimiz on çarpı yirmi saniyede ne yapar arkadaşlar? iki yüz metre hangi yönde gidiyor bakın? Doğu yönünde gidiyor. Peki, peki şöyle yaptım o zaman. Döndüm. iki yüz metre doğu yönüne çizdim. Şurası iki yüz metreymiş. Tamam. Araç yön değiştirirken geçen süre önemsenmediğine göre aracın bu hareketine ait yer değiştirme aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Yer değiştirmeyi nereden çizeceğiz arkadaşlar? Başlangıçtan bitişe doğru çizdik. Peki başlangıçtan bitişe doğru ne kadar oldu? yüz elli metre. Hangi yönde oldu arkadaşlar? Evet, harikasınız. Doğu yönünde oldu. Doğru cevabımız A seçeneği olmalıdır. Geldim üçüncü soruma. Birbirine paralel raylar üzerinde sabit hızlarla hareket eden X ve Y trenleri bir tünele şekildeki gibi aynı anda girmektedir. Bak önemli yeri çizdim. X treninin tamamı tünelden çıktığı anda hmm, X treninin tamamı nereye gelir? Bakın şuraya geldi değil mi? Şöyle olmasını gerekiyor. Tamamı dediğimiz yer burası olacak. Hatta şöyle yaptık. Peki bu zamanda ne oldu? Bir saniye aldım şöyle. Heh, şöyle yaptım. Tam bu noktaya geldi. Arka ucum bu noktaya gelmiş olması lazım. O zaman X treninin arka ucu ne kadar yol aldı? bir. Kendi boyu. iki. Tünel boyu. Yazdım o zaman şöyle olacak. X tüneli, X treni artı tünel boyu eşit olacak. V X çarpı T yazdım. T sürede geldiğimizi düşünelim. Peki Y treninin ön ucu henüz tünel çıkışına ulaşmamıştır. Yani Y treninin ön ucu şuralarda bir yerde olacak arkadaşlar. Y treninin o zaman aldığı yolu da şöyle yazarım. Y treninin aldığı yol. Buna tünelin içerisinde bir nokta olduğu için e, T üssü yazdım. Eşittir V Y çarpı T oldu. Peki buna göre bir iki üç yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur diyor bize. Peki burada dikkat ederseniz şunu söyleyebilirsiniz değil mi arkadaşlar? Şimdi e, Aynı süre içerisinde, aynı süre içerisinde ne kadar yol aldı? Aynı süre içerisinde, aynı süre içerisinde e, X treni daha uzun bir yol aldı değil mi? Neden? Çünkü bakın hem buraya geldi, buraya kadar yol aldı, hem de bir de kendi boyunu yol aldı. O zaman X treni Y treninden kısadır ifadesi tabii ki doğru olmayacaktır. X trenin hızı Y trenin hızından büyüktür. Bakın aynı sürede e bunlar V X ve V Y hızlarıyla aldıkları yollar da bu ise tabii ki V X V Y'den büyük olmalıdır. Tünelin uzunluğu X ve Y trenlerin uzunlukları toplamından büyüktür. Bununla ilgili kesin bir şey söyleyemeyiz arkadaşlar. Çünkü şu ifadeyi bilmiyoruz. O zaman doğru cevabımız ne olacak? Evet, B seçeneği yapıştırdık, geçtik. Dördüncü sorumuz. Can bisikletiyle doğrusal bir yolda sürekli aynı yönde sabit ivmeli hareket yapıyor. Bak, sabit ivmeli hareket ne demek anlatacağız. Can'ın hareketiyle ilgili olarak bir iki üç yargılarından hangileri doğru olabilir? Şimdi arkadaşlar bir, doğrusal bir yolda sürekli aynı yönde sabit ivmeli hareket yapmaktadır ifadesi bana şunu anlatıyor aslında. Diyor ki bir, sabit ivmeli ne demek? Sabit ivmeli, ivme neydi? Birim zamandaki hız değişimimizdi. O zaman sabit ivmeli deyince şunu bileceğim. Hız değişimim, hız değişimim sabit olmalı. Peki ne olacak? Yani diyelim ki sıfırla başladık. Hızım beş oldu. Sonra on oldu. Sonra yirmi, on beş oldu. Sonra yirmi oldu. Böyle böyle gidiyor. Yani her bir saniyede hızım beş beş arttı. İşte bu durum hızımın sabit olduğu anlamına gelmez. İvmemin sabit olduğu anlamına gelir. O zaman hızı sabittir demiş, gitti. Eşit zaman aralıklarında eşit yol alır. Arkadaşlar şimdi bak. Bir araç sıfırdan beşe doğru hızlanırken hızımız beş olana kadar aldığımız yolu düşünün. Bir de beş ile on aralığında aldığımız yolu düşünün. Şimdi bunlar eşit midir? Olamaz. Neden eşit olamaz? Bak şimdi şöyle düşünelim. Sıfırdan beşe geldik. beşten de ona geldiğimizi düşünelim. Şimdi biz burada ortalama hızdan gidebiliriz. Sonuç olarak buradan buraya geliş sürem de bir saniye. Buradan buraya geliş sürem de bir saniye. Peki şu aralıktaki ortalama hızım nedir diye sorsam ne dersiniz? Ortalama hızı nasıl buluyorduk? Son hız artı ilk hız bölü iki. Ne geldi buradan? beş bölü iki geldi. Peki ben bir saniyede almıyor muydum? Evet, x eşittir v çarpı t yazdım. E, x'imiz ne kadar? Bilmiyoruz ama v'miz beş bölü iki çıktı. bir saniye geçti. Demek ki bu aralıkta ne kadar yol aldı? beş bölü iki metre yol aldı. Şimdi bir de şu aralığa bakalım. Bakın. Bir de şu aralığa bakalım. Bu aralıktaki ortalama hızımız ne? Hemen yazdım şuraya. Son hız artı ilk hız bölü iki. Yani buradan da on beş bölü iki geldi mi? Tamam. Peki o zaman burada da x eşittir v çarpı t'ye yazacak olursam on beş bölü iki çarpı yine bir saniye geçti o aralıkta. O zaman benim almış olduğum yol on beş bölü iki oldu mu? Yani ne demek? Dikkat. Senin bir saniyede ilk durumda aldığın yol beş bölü iki, son durumda aldığın yol on beş bölü iki. O zaman eşit zaman aralıklarında eşit yollar almışsın ifadesi tabii ki ne olacaktır? Yanlış olacaktır.
Harekete başladığı noktaya geri dönmüştür. Gitti arkadaşlar, yön değiştirmedik. Aynı yönde diyor çünkü. Şimdi o zaman biz eşit zaman aralıklarında hızımızı artırdık. O zaman burada eşit zaman, pardon, hızımız arttı. Eşit zaman aralıklarında aldığımız yol da arttı değil mi? O zaman tam tersi olsaydık, yani şöyle olsaydı ondan beşe, beşten sıfıra olsaydı o zaman da eşit zaman aralıklarında aldığımız yol azalmış olacaktı. Bu ifade olabilir dediği için D seçeneği doğru olabilir. Aynı yönde düzgün doğrusal hareket yapan başka bir bisikletli ile arasındaki uzaklık değişmez demiş. Şöyle düşünün. Düzgün doğrusal hareketteki kural ne arkadaşlar? Hızımız sabit. Düzgün doğrusal dediğinde sabit hızla hareket etmek zorundayız. O yüzden burada aralarındaki uzaklık ne yapacaktır? Adam, diğer adam ivmeli hareket yapıyor. Ya hızlanacak ya yavaşlayacak. O yüzden aralarındaki uzaklık da değişmiş olacaktır. Doğru cevabımız ne gelir? D seçeneği olmalıdır. Geldim beşinci soruma. Bakalım ne diyor? Bir sporcu sıfır altı saniye zaman aralığında hız zaman grafiği şekilde, şekilde verilmiştir. Sporcunun bu zaman aralığındaki ortalama hızı nedir diyor arkadaşlar. Bakın ortalama hız dediğinde ne aklıma gelecekti? Ortalama hız veya ortalama eşittir delta x bölü delta t gelmeliydi. Peki delta x'imiz ne? Ona bakalım. Yani yer değiştirmem ne? Peki birinci durumda yani dört saniye zaman aralığına kadar arkadaşımız hangi yönde gitmiş? Eksi yönde gitmiş. Peki bu grafikteki şu bölgenin alanını bulacak olursam ne gelir? Bakın şuranın alanından ne gelecektir arkadaşlar? on iki metre. Buranın alanından ne gelecektir? iki çarpı altı bölü ikiden altı metre geldi. Yani toplamda ben eksi yönde ne kadar gittim? Eksi on sekiz metre yol aldım. Yani şöyle düşünün. Sıfırdan başladım. Eksi on sekiz metreye gittiğimi düşünün. Şöyle. Sonra şurası artı yöne döndü bakın. Artı yön olduğuna göre burası iki, şurası iki. Burası altı olduğuna göre buranın altında kalan alanda altı metre olur. Yani diyor ki adam geri dön diyor altı metre. altı metre geri dönerse ee, benim yer değiştirmem ne gelir buradan? Eksi on iki metre yer değiştirmem gelir. Son hız eksi, pardon, son konum eksi ilk konum olarak yaptık. Peki ortalama hızda yani şurada yerine yerleştirirsek on iki bölü eksi on iki bölü yönümüz eksi olduğu için yazdım onu. Peki kaç saniyede? altı saniyede. O zaman benim ortalama hızım eksi iki metre bölü saniye gelir. Cevabım B seçeneği olmalıdır. Geldim altıncı soruma. Bakalım şekildeki doğrusal yolda sürekli ok yönünde ilerleyen boyutları önemsiz bir bisikletli A, B, C, D noktalarından geçmektedir. Bu noktalar arasındaki uzaklıklar A B arası on metre, B C arası on beş metre, C D arası ise beş metredir. A noktasından D noktasına altı saniyede ulaşıyor. Bu süreçte bu bisikletlerin bir iki üç yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Aldığı yol ile yer değiştirmesinin büyüklüğü eşittir. Arkadaşlar sürekli ok yönünde ilerliyor diyor bakın burada. Yani bu ne demek? Yön değiştirmesin demek. Yön değiştirmediği süre içerisinde doğrusal bir yolda mesela buraya gelse de buraya gelse de aldığı yol yer değiştirmesine eşit gelir. Eğer yön değiştirmiş olsaydı tabii ki aldığımız yol yer değiştirmeden büyük gelecekti. Ortalama süratiyle ortalama hızının büyüklüğü eşittir. E arkadaşlar ortalama sürati bulurken alınan toplam yol bölü zaman diyorsun.
Yer, e, ortalama hızı bulurken de yer değiştirme bölü zaman diyorsun. E tabii ki bunların ikisi, yani yer değiştirme ve alınan yollar eşit olduğuna göre demek ki bu hareketlinin ortalama sürati ve ortalama hızının büyüklüğü de eşittir ifadesi doğru olacaktır. Hızı önce artmış sonra azalmıştır diyor arkadaşlar. Şimdi hareketlinin A B, B C ve C D aralıklarını kaç saniyede aldığını biliyor muyuz? Hayır. Yani mesela şurayı bir saniyede almıştır. Burayı üç saniyede almıştır. Burayı iki saniyede. O zaman derim ki ben burada hızlandı, şu arada yavaşladı diyebilirim. Ya da şöyle de olabilirdi. iki saniye, iki saniye, iki saniye. O zaman sabit hızla gitti diyebilirdim. O yüzden bu ifade kesin olamayacaktır. Bu nedenle doğru cevabımız D seçeneği olmalıdır. Geldim kaçıncı soruma? Yedinci soruma. Doğrusal bir yolda hareket eden ve t eşittir sıfır anda yan yana olan K ve L araçlarına ait hız zaman grafikleri verilmiş. Buna göre bir iki üç A B C D'lerden hangisi doğrudur demiş. Dikkat! Benim için önemli olan nokta şu. Hız zaman grafiği veriyorsa grafiğin, grafikteki hızın durumu, yani şöyle hızın durumu. Hız burada eksi mi? O zaman bu adam eksi yönde gidiyor demektir. Hız şurada ne? Artı mı? O zaman bu adam artı yönde gidiyor demektir. Mesela şey düşünün. Bak L için bakalım. L'nin şuradayken hızı nerede? Pozitif değil mi? O zaman pozitif yönde gidiyor demektir. Böyle bakacaksınız olaya. Peki şimdi ilk başta e aynı konumdalarda şurası sıfır olsun. Buradalardı. Hatta şöyle yapalım bir saniye. Hı, sıfır yazdım. K da burada, L de burada. Peki K ne yönde gidiyor? Bakın K sıfır T zaman aralığında artı yönde gidiyor. Artı yönde geldi ve şuraya geldiğini düşünelim. Ne kadar yol aldı? Şu küçük üçgenin, şöyle temizleyelim. Şu küçük üçgene x dediğimi düşünün. Bakın şurada kalan üçgen var ya. Buraya altında kalan alan olduğu için buraya x dediğimi düşünüyorum. Şimdi şurası x ise o zaman bu adam x kadar yol aldı. Peki aynı üçgen şu alt kısımda da mevcut olduğuna göre, şurada da mevcut olduğuna göre burayı da şöyle temizleyelim. Buraya da eksi x demek zorundayım. O zaman L de eksi x kadar yol aldı ve buraya gelmiş oldu. L buraya geldi. K da buraya geldi. Tamam. Şimdi sonra, sonra ne oldu peki? Sonra L cismi yön değiştirdi ve L cisminin şurada altında kalan alan bize aldığı yolu vereceği için burası artı x olduğundan dolayı L cismi geri döndü mü? Hop geri döndü, buraya geldi. Tamam. Peki K cismi ne yaptı? Ha, K cismi daha devam et diyor. K cismi ne yapıyor? Bakın X buradan, X buradan. K cisminin altında kalan alan şura. Unutma. Çünkü K cisminin grafiği burada. O zaman biz şuranın alanına bakmak zorundayız. Yani benim için şurada kalan alan önemli. E burada kalan alan ne kadar? üç x kadar. O zaman K cismi üç x daha yol aldı ve buraya geldi. dört x'e gelmiş oldu.
Peki şimdi o zaman bu aralıklarda bakarsak t eşittir sıfır anda yine yan yana gelmişlerdir. Hayır. Biri eksi x'te, diğeri artı x'te. sıfır iki t zaman aralığında birbirinden sürekli uzaklaşmışlardır. Dikkat arkadaşlar. sıfır t zaman aralığına bakalım. sıfır t zaman aralığında böyle gittikleri için uzaklaştılar mı? Evet. Sanki T iki T anında bu geri döndü ya, buna aralarındaki mesafe kısalıyormuş gibi hissedebilirsiniz. Ama e, bu sefer şimdi aralarında iki x vardı. Bu adam döndükten sonra bir saniye sonra aralarındaki mesafe gitgide açıldı değil mi? Ne oldu? dört x'e çıktı. O zaman sürekli uzaklaşmışlardır ifadesi doğru olmalıdır diyorum. Şu ifade gitti. T sıfır iki T zaman aralığında sürekli aynı yönde gitmişlerdir ifadesinde zaten elemiş olmanız lazım. Yer değiştirmeler eşittir ifadesi de gitti çünkü L cisminin yer değiştirmesi sıfır gelecek. Peki sekizinci soruma geldim. Bakalım ne diyor? Şekildeki hız zaman grafiği doğrusal yolda hareket eden bir araca ait tir demiş. Araca aittir demiş. Bu araç t eşittir sıfır anından itibaren yolun ilk yarısını t bir, kalan yarısını da t iki sürede alıyor. T bir bölü T iki oranı nedir? Güzel bir soru. Bakalım ne yapmışız. Şimdi neydi kural arkadaşlar? Hız zaman grafiği verilmiş. O zaman bu hız zaman grafiğinin altında kalan şu alan benim yer değiştirmem. Yani doğrusal yolda hareket ettiğim için ve aynı yönde hareket ettiğimden dolayı aldığım yolu vermiş olacak otomatikman. Peki şuradaki küçük üçgene, yani şu üçgene x dersem şurasının iki x olduğunu herkes matematiksel olarak görmesi gerekir. Peki ne olur? Şurası x ise şurası iki x mi? O zaman burası da iki x, burası da x. He, şimdi yolun tamamı, bak burası değil mi? Kaç x? Evet, yolun tamamı altı x. Değil mi? O zaman ne diyor bana? Yolun ilk yarısını T bir anında, yani üç x'ini T bir anında aldı. Ne kadar sürede? T sürede aldı. O zaman T bir dediğimiz şey T kadarmış. Peki geri kalanını ne kadar da aldı? iki T'de aldı değil mi? üç T'ye ulaştığına göre. iki T'de aldıysa ikisinin oranından ne geldi? bir bölü iki geldi diyoruz. Evet arkadaşlar, böylelikle hareket ünitesinin yedinci testini de bitirmiş olduk. Sırada sekizinci test var. sekizinci test videolarında görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.